Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün yapacağımız işlem aracımızın orijinal kolonlarını daha kaliteli bir markayla değiştirmek olacak. Biliyorsunuz benim aracımda tesisat olarak sadece bir amfi ve bir tane binlik bas vardı. Bu benim için yeterli geliyordu. Ama hani sesi daha kaliteli almak için ne yapabilirim diye düşündüm. Hani amfiden tekrar kapılara kablo çekmek vesaire hem zahmetli iş hem gereksiz olduğunu düşündüğüm için sadece kapıdaki kolonları, orijinal kolonları daha kaliteli bir kolonla değiştireceğim. Bunun için Sony marka 200 kaçtı bunlar? 230 muydu? 230 wattlık şu kolonlarından 4 tane aldım. Bunların kapılara montajını yapacağız birlikte. Kapılarımızdaki hoparlörler 13 santimlik hoparlör. 4 kapıda da var. Kapıdaki hoparlörleri söküp yerine bunları montaj yapacağız. Şimdi ses kalitesini anlayabilir miyiz bilmiyorum ama bir deneyelim. Şu anki halini bir müzik açıp size dinleteyim. Sonra değiştirdikten sonra da aynı ses ayarıyla tekrar dinleteceğim. Muhtemelen kulaklıkla dinlersek aradaki farkı belki anlayabiliriz. O yüzden bir test yapalım beraber. Belki de anlayamayacağız, bilmiyorum. Ben de deneyip sizinle birlikte göreceğim. Şimdi telif yemeyeceğim bir müzik açtım. Şöyle ses ayarını da 15'e getirdim. Şöyle aracın da orta bölümüne yerleştirdim kamerayı. Bir bakalım şimdi. Bu kadar yeterli herhalde test için. Sadece tweeter olarak şurada ve şurada iki tane tweeter'ımız var. Bu aldığımız hoparlörlerde ise her birinde tweeter var. Tiz sesleri daha iyi alabileceğiz artık. Şimdi o şekilde bir daha test yapacağım bitirdikten sonra, montajını yaptıktan sonra. Bakalım arada bir fark olacak mı? Şimdi birlikte montajına geçelim. Şimdi arkadaşlar hoparlör gördüğünüz gibi burada ama bunu buradan değiştirme şansımız yok. Kapı döşemesini sökmeyle başlayacağız. Şunun altında bir vida var. Şunu şöyle çekerek çıkarıyoruz. Şurada bir vida var. T20 bunlar. Şurada bir vida var. Buradaki daha büyük. Onu biraz sonra göstereceğim hangi anahtar olduğunu. Şu plastik parçayı kastırarak sökeceğiz. Orada bir vida var. Şu altta bir yine T20 vida var. Şurada yine var.
Kamera netlerse. Bir tane de aynı vidadan şurada var. Bunları sökerek kapı döşemesini dışarı alacağız ve şoför tarafını bu şekilde değiştirmiş olacağız.
Şimdi ön tarafı hallettik arkadaşlar. Arka tarafını da videosunu çekeyim. Diğer iki kapıyı çekmeyeceğim zaten. İki sistem aynı. Yine bunun burada bir vidası var. Arka tarafta vida daha az, daha kolay. Bu alt komple boş. Şurada bir tane vidası var. Şöyle netlemedi kamera. Evet. Bunu ve bunu söküyoruz. Sonra yine aynı sistem alttan kastırarak çekiyoruz. Ve şuradaki işte kapı kolunun soketi var. Onu kurtarıyoruz. Benim yaptığım şu ip neonlar falan var. Sizde olmayacaktır bu. Bunların soketlerini kurtarıp sonra cam düğmesinin soketini de çıkarıp dışarıya alacağız. Şimdi birlikte yapalım.
Şimdi 4 kapıya da montajı tamamladık arkadaşlar. Aynı müziği aynı seviyede 15'te. Şöyle göstereyim yakından. 15'e ayarladım. Bakalım arada bir fark hissedebilecek misiniz? Hani ben çıplak kulakla çok hissedemedim ama belki kulaklıkla fark eder.
Evet arkadaşlar, bu işlemi de beraber tamamladık. Arkadaşlar, bu işlemi de beraber tamamladık. Yani sesin kalitesinden çok büyük bir fark hissetmedim açıkçası. Hani eski hoparlörler yırtık falan değildi yani. Yani onlar olsa belki o kadar arada çok fark olurdu ama ses kalitesinin en azından sesini yükselttiğim zaman bozulmadığını fark ettim. Çünkü öbüründe sesi 20'den sonra bozmaya başlıyordu. Şimdi 30'a kadar açtım ve hiçbir seste bozulma yok. O kadar yüksek seste zaten dinlemem de hani bunun sesin bozulması canımı sıkıyordu zaten. Ama bu şekilde en azından kaliteli hoparlörlerle değiştirmiş olduk. Ve ekstradan da tweeter eklemiş olduk. Sistemden gayet memnunum arkadaşlar. Bu sistemin bana maliyeti 570 TL'ye geldi. 4 tane hoparlör. Zaten bagajda basın ve amfim vardı. O da sesi gayet başarılı, benim için tatmin edici oluyor. Yani bir aile aracı için bu yeterli. Yani kapıları hoparlör, tweeter doldurmak hani bana göre değil. Sonuçta düğün salonu işletmiyoruz yani. Bu ses sistemi bizim için yeterli. Neyse, yine lafı çok uzattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.